Herkese merhaba arkadaşlar. Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
Evet, Christmas bölümündeyiz arkadaşlar. 2021 diyor. Evet, çocuklar kardan adam yapıyor arkadaşlar.
Bizim anne şu gözlüklü olan var ya, o da biziz.
I'll punch the heck out of this snowman, and you'll be next.
Evet, kız olan biziz değil mi?
Run away, you
İki tane kız var.
İki tane mi kız var?
miserable kid.
Evet, şu da kız, bu da kız.
Onun bir tanesi erkek değil mi ya?
Yo.
Nasıl?
Şapkalı kızlar da oluyor.
Ben erkeğe benzetiyorum onu.
İkisi de kız ya.
Hayır, birisi erkek onun ya.
Yo.
Nasıl yiyor? Erkek ya.
İkisi de kız. Var ya, ikisi de kız.
Allah Allah.
He. Biz çok...
Bak sonsuz enerjimiz gitti.
Aa.
Gördün mü?
Evet. O zaman lık lıkı iç.
Lık lık'a gerek yok ki. Geri döndük.
Lık lık sonsuz.
Ne?
Lık lık hala sonsuz.
Lık lık sonsuz değil. Bak 3 diyor. Nerede o? Şeyden içeriye girdi değil mi?
Hı hı. Mutfağa girdim. Mutfak. Mutfak. Bak, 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 bak. Ay biz çok yaramaz bir çocuğuz değil mi?
Evet, çok yaramazız.
Sevgili çok güzel yerler hazırlıyoruz.
Neler hazırlıyoruz?
Çok güzel hediyeler.
Ha. Scary hak ediyor ama.
Evet, hak ediyor.
Nerede o?
Dışarı çıktı. O kadar mı?
Lan ben niye geliyorsun?
Şunu yapıyordu.
Scary.
Oh.
Kömür fırlatırım sana bak.
Kömür. Gidecek bence.
Ya gelme buraya ya.
Kaç kaç kaç. Biz çocuğuz sıkı ya. Biz çocuğuz.
Gir.
Şey kızdırıyoruz biz.
Bir şeyler yap orada. Tamam mı Scary? Ye, tamam ye.
İyi tamam değil.
I'm definitely the best chef in the world.
Allah'ım. Neredeydi? Şurada mıydı? Öbüründe miydi?
Ben çok güzel şeyler yapıyorum. Aferin anne. Çok güzel buldum.
Tamam, şimdi bunu da aldık. Nerede o? Tıkari.
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Aşağıda.
Aşağıda mı? Neden? Neden?
Mutfağa geçti. <gasps> Yukarı çıkacak galiba.
Alçak.
Şöyle.
Alçak Tıkari. Oo, resminin orada.
Aşağıda. Aşağıda.
Ha, orada. Aa, gördü beni.
Koş. <laughs> Ne güzel şaka yaptık ona. Gelme Scary.
Stay out of my house, you little brat!
Ne oldu Tıkari, gelemiyor musun?
Gelme. Scary.
Tıkari. Tıkari az daha bekle, tamam mı? Sana bir sürprizim var.
Çok güzel olacak. Kardan adam yapacağız sana.
Aha da sana kardan adam. Çok mu tatlıymış kardan adamımız.
<laughs> Evet, çok tatlı kardan adamımız.
İyi, çok tatlı.
Bak bak çok sevecek. Bak şimdi çok sevecek.
Sana hediye. Yeni yıl için kardan adam sürprizi.
Çatılara niye kar yağmıyor?
Bak bak yürüyüşe bak ya. Bu nasıl bir yürümedir arkadaş ya? Bu şey gibi, goril gibi yürüyor aynı.
<laughs> Evet.
Tipe bak. Tipsiz Scary.
Gotta make good on my promise.
Sen şimdi görürsün.
Punch time!
Punch time. <laughs> Gördün mü sen punch time'ı?
Dış. Bu. Bu. Bu.
Ya öyle olursun işte Tıkari.
Dış.
Al burnunda havuç.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Anne. Havucu burnunda yiyor değil mi?
Evet, havucu burnunda yiyor.
Havucu burnunda yiyor.
Görüşmek üzere.
<laughs>